Geç kaldı.
Gökalp yatır bakayım bir yatır.
Gidiyor kendi kendine gidiyor.
Tamam tamam bırak ya, bırak gitsin.
Keçi hemen uyuyor ya.
Gelmek istemiyor.
Bak gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Şahbender gidiyor.
Hmm.
Gidiyor salağa bak. Manyak kedi ya.
Ayaklara bak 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 Şaban'da bak.
Manyak bir kere ya.
Rüya mı görüyor acaba?
Dur lan bırak.
Lan yavruya gülmeyin.
Bak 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 baba bak bak.
Çok pis bu ya.
Ya ses çıkarmıyor.
Çok numara yapıyor.
Ayaklarıyla böyle gidiyor.
Çok numara diyor.
Tut arkasından tut. Arkasından tut destek görsün.
Dur ya böyle.
Bak gidiyor.
Ensesinden tut ensesinden.
Gidiyor, dur dur böyle tut.
Bak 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 bak.
Sağ şey Hoş ya.
Manyağa bak ya.
Aynen ya. Sevdim duruyor.
Gidiyor öyle.
Yağmura gelme niyeti yok. Ben kaçtım. Hadi akşam.
Usta mısın? Orada oturan amca var. Su istedi mi götür.